Kanalımıza hoş geldiniz. Tekrar sizlerle beraberiz. Trabzonspor gerçekten yoğun bir şekilde sıkıntılı günler yaşıyor. Umarım herkes akli selim davranır ve Trabzonspor bir an evvel, hani şampiyonluğu falan koydum bir tarafa ama başı dik şekilde mücadele edecek hale gelir. Şimdi değerli dostlar, şunu söylemek istiyorum öncelikle. Ben buna son günlerde çok vurgu yapıyorum. Katılanlar çoğunlukta, farklı düşünenler de var. Kadronun yetersiz olduğu noktasında bir defa hemfikiriz. Yani Trabzonspor sezon başında şampiyon olmuş bir kadroyu tamamıyla değiştirme yoluna gitti. Bunu sizlere söylemiştim. 12-13 futbolcu geldi, 8-10 futbolcu gönderdiler. Bunlar yanlış şeylerdi ama bugün baktığınız kadro şampiyonluk için yeterli bir kadro planlaması yapılmamış olsa dahi bu kadro bana göre ne Karagümrük'ten ne Alanya'dan 4-5, yani iki maçta 9 gol yiyecek kadar kötü bir kadro değil. Bu sebeple Trabzonspor'da alınan bu sonuçların arkasında başka bir şey insanların araması, bizlerin de araması son derece doğal. Şimdi bazı arkadaşlar Trabzonspor'un sadece kadro yetersizliğinden ve yanlış kadro planlaması yapmasından dolayı bu durumlara düştüğünü iddia etse de buna tek sebebin bu olduğuna asla katılmıyorum. Evet, eksik noktalarımız var. Evet, transferlerimizden henüz beklenilen verimi tam manasıyla alabilmiş değiliz. Ya da çok beklenti içerisinde olduğumuz futbolcular bize bu beklentilerimiz karşılığında hala bu haftaya kadar kocaman hayal kırıklıkları sundular. Bunlar doğru. Ama Trabzonspor sıradan bir Karagümrük, sıradan bir Alanyaspor gibi takımdan, iki takımdan 9 gol yiyecek kadar kötü bir kadro planlamasına sahip değil diyorum. Ve şu soruya cevap arıyorum bu şekilde konuşanlara. Yani kulübün içerisinde bir sorun yoktur. Yönetimsel veya teknik adamsal bir problem yoktur. Ama işte kadromuz yetersiz olduğu için diyenlere şunu diyorum. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Fenerbahçe maçındaki Trabzonspor'un teknik direktörü Abdullah Avcı mıydı? Evet. Fenerbahçe müsabakasında Trabzonspor'un ortaya koyduğu mücadeleden ve futboldan bütün Türkiye övgüyle söz etti mi? Evet. Fenerbahçe müsabakasında ligin en fazla gol atan takımına pozisyon dahi vermeden 2-0'lık net galibiyeti elde eden takım bu oyuncuların oluşturduğu, bu grubun oluşturduğu Trabzonspor muydu? Evet.
Demek ki neymiş? Kapasite var bu takımda. Ha şampiyon olur ya da olmaz. Eksikler var mı? Var. Bakın bunun altını hep çiziyorum. Yanlış bazı planlamalar yapıldı mı? Evet. Ama bu kadronun kapasitesi çok daha yukarılarda. Bunu Fenerbahçe müsabakasında gördük. O zaman benim kulüp içerisinde, kulübe yakın kaynaklardan, siyasi kulislerden, siyasilerin etrafındaki danışmanlardan aldığım bilgiler çerçevesinde Trabzonspor bir kendi içindeki hesaplaşma ve bu hesaplaşmanın getirdiği küslükler doğrultusunda ki bu küslükler futbolculara da yansıyor. Futbolculara karşı ilgi ve alaka da olmuyor. Yani yönetimsel tarafından, yönetenler tarafından. Hani futbolcular sahiplenecek kimse bulamıyorlar. Başıboş kalmış gibi oluyor. Şimdi Trabzonspor'da şöyle Fenerbahçe maçına çok iyi konsantre olan bence yönetimiyle, bence yönetim içerisinde birbirine muhalif olan insanlarıyla herkes Fenerbahçe'yi yeneceğiz diye ant içmişti. Güçler birleşti. İyi konsantre olundu. Trabzonspor gerçek gücünü ortaya koydu. Ama hesaplaşmalar Fener maçından sonra devam etti. Trabzonspor futbol oynamadı. Arada bir Giresun galibiyeti var, futbolsuz bir galibiyet. Dostlarım, Trabzonspor'a iyilik yapmak demek, içeride birileri kendi egolarını ya da kendi çıkarlarını tatmin etmek için birbirleriyle hesaplaşıyor ve biz bunları örtüyorsak Trabzonspor'da hiçbir şey yoktur. Bu tamamen işte antrenman metoduna bağlıdır veya taktik anlayışına bağlıdır diyerek veya oyuncuların yetersizliğine bağlıdır diyerek geçiştirirsek, içeride kendi nefsini ve kendi egolarını tatmin etmeye çalışanlara prim tanırız. Onlara daha çok kavga edin diye yol açmış oluruz. Yapmayın. Gerçeklerden kaçmayın. Tabii ki benim de bildiğim çok daha fazla şeyler var. Ama isim isim şu şudur, bu budur, bu bunu yapıyor falan demiyorum. Bakın dikkat edersiniz. Hani mümkün olduğunca Trabzonspor ama şu mesajı veriyoruz. Bilin bu konuda kendi hesaplarınızı, egolarınızı, kişisel olarak sürtüşmelerinizi lütfen bir kenara koyun. Bunu biz dışarıdan görebiliyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Trabzonspor'un içerisinde Ahmet Ağaoğlu'nu başkan adayı gösterip 3-3,5 yıldır arkasında duranlar, siyasiler, siyasilerin uzantıları. Ahmet Ağaoğlu'nu geçtiğimiz şampiyonluktan sonraki süreçten beri artık sen bırak, X arkadaşımız gelsin yerine. Biraz da o devam etsin. Siyasiler ve uzantıları tarafından söylendi mi söylenmedi mi? Herkes elini vicdanına koysun. Ahmet Ağaoğlu ben göreve devam edeceğim dedi. Trabzon'daki bir kongrede yaptığı konuşmada Mehmet Ali Yılmaz tesislerinin yerini vermeme konusunda siyasilere rest çekti mi, çekmedi mi? İpler gerilmiş miydi, gerilmemiş miydi? Bu futbolcuların transferi edilirken bunlar belli bir menajerlik, siyasilerin arka planda olduğu bir menajerlik firmasının üzerinden geldiği için futbolcular istedikleri gibi yönlendirilebilir mi, yönlendirilemez mi? Etmeyin. Lütfen gerçekleri konuşun. İnsanları kandırmayın. Trabzonspor kendi içerisinde teknik ve taktiksel hata ve eksiklerinin dışında çok daha ciddi ve önemli problemler yaşadığı için bu hale geldi. Toparlanılmaz mı? Toparlanılır. Ama bu kime bağlı? Tamamen Trabzonspor'u yönetenlere. Şöyle oturup el ele verecekler. Kendi kişisel hesaplaşmalarını bir kenara atacaklar. Dargınlıkları bir tarafa koyacaklar. Birbirlerini sevmek zorunda olmasalar da birbirlerine saygı duyarak en azından bu sezonu tamamlayana kadar biz ne olursa olsun kesinlikle birbirimize karşı art niyetli olmayacağız ve amacımız bu kulübü, bu futbolcu grubunu mümkün olduğunca motive etmek, bu oyuncuların sorunlarıyla ilgilenmek, kulübe hizmet etmek, bu idealde, bu ülküde birleşmeleri gerekiyor. Aksi halde bu sorunlar şu an üzeri külle kapatılır. 3 ay, 2 ay, 4 ay, 6 ay sonra çok daha büyük sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Eğer bu sorunlara radikal tedbir ve çözümler bulunmazsa, bu sezonun sonuna kadar Trabzonspor teknik heyet değişimine de gider. Trabzonspor yönetiminde istifalar da olabilir. Hatta daha ileri gideyim, Trabzonspor erken kongre kararı bile alabilir. Onun için Trabzonspor'un dışarıda, yönetim dışında kalmış olan akli selim büyükleri de burada devreye girmek zorunda. Kulüpten uzak durmayın. Eğer Trabzonsporluysanız hala, eğer hala Trabzonspor'un bir şeyler var olması, bir yerlerde var olmasını istiyorsanız, biz Trabzonspor'un hamileriyiz, biz Trabzonspor'un büyükleriyiz, sahibiyiz hala diyebiliyorsanız, başkanı, as başkanı, başkan yardımcısını, futbol şube sorumlusunu, artık kimler varsa gözünüzde yetkili gördüğünüz, alıp birebir konuşmanız lazım. Onları bir araya getirmeniz lazım. Bu soruna kökten bir çözüm bulunması lazım. Trabzonspor'un içi kaynıyor. Bu içi kaynayan yerleri artık pansuman, yaraları nasıl pansuman edeceğinizi Bir şekilde karar vermek durumundayız. Ya da Trabzonspor bu sezonu kapattık diyecek. Şu anda hiç uzatmadan erken kongre kararı alıp derhal her şeyi sil baştan yapması gerekiyor. Ama bunun için hala erken olduğunu düşünüyorum. Bence Trabzonspor dışarıdaki yöneticileri eski büyükleriyle birlikte, eski başkanlarıyla birlikte herkes Ahmet Ağaoğlu'na, Ertuğrul Doğan'a, diğerlerine, teknik direktöre sahip çıkarak, onlarla konuşarak, onları bir takım şeylerde yönlendirerek bu hesaplaşmaların gölgesinden Trabzonspor'u kurtarıp çıkarmak lazım. Yoksa bu sorunlar devam eder. Artı ben bugün İstanbul'da yapılacak olan toplantılardan sonra, yani toplantıdan sonra Ahmet Ağaoğlu işte ve teknik heyetin bir araya geleceğini Abdullah Avcı'nın biliyorsunuz. Ben kadro dışı bekliyorum açıkçası. Bence Trabzonspor'da kadro dışı olması lazım. Kendini toparlayamayan, kendini bilmeyen, kendini işine vermeyen oyuncu ya da oyuncular kimse diğer oyunculara örnek temsil etmesi bakımından mutlaka kadro dışı bazı isim ya da isimlerin yapılması taraftarıyım. Aklı fikri Trabzonspor'da olmayan ve burada mutsuz olduğu yahut da burada işine saygı duymadan sadece para kazanan, bu anlayışı güden, her türlü uyarıya rağmen kendine çeki düzen vermeyen oyuncu ya da oyuncular varsa, ki bana göre var ama tabii ki Abdullah Avcı ve yöneticiler daha iyi bilir, onlar sürekli onlarla iç içe, mutlaka bu tedbiri almaları gerektiği düşüncesindeyim. Yoksa biz biriz, biz bütünüz, bunlar gelip geçicidir, biz bunun altından kalkarızla bu işler olmaz diye düşünüyorum. İlle de bir transfer haberi istiyorsanız onunla ilgili de bir iki cümle yapayım. Trabzonspor kesinlikle devre arasında, ki benim aldığım duyum ve bilgi şu: İstanbul'da bugün yapılan toplantıda transfer konusu da görüşülüyor. Abdullah Avcı'nın mutlaka Ahmet Ağaoğlu'ndan devre arasında 3-4 oyuncuyu gönderip 2-3 tane nokta transfer istediğini biliyoruz. Bu konuda bir uzlaşma çıkacağı da gelen bilgiler arasında. Yani hem başkana yakın olan kaynaklar hem hocaya yakın olan kaynaklar. Yerli transferde en önemli hedef Onur Bulut ve Serdar Gürler. Bu iki oyuncu için girişimlerin resmen geçen haftadan beri, daha doğrusu Fenerbahçe maçından sonra başladığını sizlere belirtmek istiyorum. Serdar Gürler ve Onur Bulut. Bir de şu anda listede iki tane de ama ismini öğrenemediğimiz ciddi ve kaliteli hocanın istediği iki yabancı futbolcu transferi olduğunu haber edinmiş bulunuyoruz.
Artık bakacağız. Trabzonspor transferde kimleri gönderecek, kimler gelecek. Bugünkü toplantıda kadro dışı olayları olabileceği gibi devre arasında satılması planlanan oyuncular hususunda da net bir karar verilecek. Bakın, hem alınacak hem satılacak oyuncular konusunda net bir ortak fikir yürütülüp karara bağlanacak. Hem de Trabzonspor'da açıkçası kadro dışı bekliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla sevgiler, saygılar sunuyorum hepinize.